Herkese mutlu sabahlar sevgili seyirciler. Galatasaray Televizyonu'nda günaydın. Galatasaray ailesiyle karşınızdayız. Yine haftanın son iş gününde sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Artık Ramazan'ı da geride bırakacağız. Pazar günü Ramazan Bayramı'nı kutlayacağız. Ben şimdiden tüm İslam alemini ve tüm Türkiye'nin Ramazan Bayramı'nı canı gönülden kutluyorum. Kazasız belasız çok güzel bir bayram geçirmek dileğiyle. Tabii Galatasaray'da da gündem tüm hızıyla devam ediyor. Biliyorsunuz sezonu açtık. Takımımız, futbol takımımız çalışmalarına devam ediyor. Az sonra antrenmandan detayları sizlerle paylaşacağız. Tabii gazete manşetlerimiz var. Pek çok ismin transfer listesindeki ismin gelip gelmeyeceği konuşuluyor. Onunla ilgili gazetelere yansıyanlar var. Az sonra onları da sizlerle paylaşacağız. Tabii diğer haberlerimizde yine sarı kırmızı camiayı ilgilendiren önemli haberlerimizi de bültenimiz içerisinde akışımızda ekranlara getireceğiz. Az sonra gazeteleri okuyacağız ama önce kulüpten yapılan bir açıklamayı sizlerle paylaşmak istiyorum sevgili seyirciler. E, Habertürk gazetesinin ekonomi sayfasında bir haber yayınlandı Rahim Ak imzasıyla ve Galatasaray Spor Kulübü de yapılan ve yazılan bu haberle ilgili bir yalanlama yayınladı resmi siteden. Önce onu izleyelim, ardından devam edelim.
yirmi bir Haziran iki bin on yedi tarihinde Habertürk gazetesinin ekonomi sayfasında Rahim Ak imzasıyla bir haber yayınlanmıştır. Yayınlanmış olan bu haber gerçeğe aykırı olup olmayan şeyleri olmuş gibi gösteren, soyut ve hiçbir mesnedi olmayan, hatta haber değeri dahi taşımayan ifadelerden oluşmaktadır. Bahse konu haberde kulübün Riva projesinden gelecek olan nakitle bedelli sermaye artırımına gireceği ifade edilmiş olup bu tamamen gerçek dışı bir açıklamadır. Buna ilişkin olarak alınmış herhangi bir karar bulunmamaktadır. Nitekim beş Nisan iki bin on yedi tarihinde KAP'ta yayınlanmış olan sermaye artışına ilişkin izahname taslağında bu konuya ilişkin detaylı açıklama yapılmış olup bu açıklama aşağıdaki gibidir. Kulüp koyması gereken elli dokuz milyon üç yüz yetmiş iki bin dört yüz beş Türk Lirası tutarındaki fon tutarını yedi Şubat iki bin on yedi tarihi itibarıyla sermaye avansı olarak nakit olarak koymuştur ve şirket yedi Şubat iki bin on yedi tarihi itibarıyla kulüp tarafından konulmuş olan elli dokuz milyon üç yüz yetmiş iki bin dört yüz beş Türk Lirası tutarındaki sermaye avansının tamamını finansal borç ödemelerinde kullanmıştır. Bu nedenle sermaye artışının gerçekleşmesi durumunda elli dokuz milyon üç yüz yetmiş iki bin dört yüz beş Türk Lirası tutarındaki sermaye avansı daha önceden tahsil edilmiş bulunduğundan bu tutar kadar nakit girişi olmayacaktır.
Hali hazırda sermaye avansı olarak tahsil edilmiş tutarın haricindeki yirmi altı milyon dokuz yüz seksen iki bin beş yüz doksan dört Türk Lirası tutarındaki halka arz brüt bakiye geliri ise şirketin finansal borç ödemelerinde ve veya operasyonel gider borçlarının ödemelerinde kullanılacaktır. Görüldüğü üzere haberi yapan zahmet edip K A P açıklamasını dahi okumamış, yalan yanlış ifadelerle piyasanın, kamuoyunun ve özellikle de yatırımcıların kafasını karıştırıp manipülatif haber yapma gayreti içerisindedir. İkinci olarak kulübün bedelli sermaye artışı için hazırlık içinde olduğu haberde ifade edilmiştir. Bu da yine tamamen gerçek dışı uydurma bir haberdir. Şirketimiz K A P'ta da açıklandığı üzere hali hazırda yirmi bir milyon altı yüz kırk beş bin Türk Lirası olan sermayesini yüz sekiz milyon Türk Lirasına çıkarmak amacıyla kurula başvurmuştur. Başvuru halen inceleme safhasında olup bunun dışında da bir sermaye artışına yönelik başvurumuz da yoktur. Yine aynı haberde bir başka yalan açıklama da şirketimizin Nisan ayında sermaye artırımı yaptığına yöneliktir. Oysa gerçek durum bu değildir. Şirketimiz yukarıda da ifade ettiğimiz üzere sermaye artırımı için kurula başvurmuş olup bu sürecin tamamlanmasını beklemektedir. İddia edildiği gibi iki bin on yedi Nisan ayında yapılmış herhangi bir sermaye artışı yoktur. Sadece bu açıklama bile yapılan haberin ne kadar özensiz hazırlandığını gözler önüne sermektedir. Ekonomi haberi yapan birinin çok basit bir araştırmayla rahatlıkla ulaşabileceği bilgileri görmezden gelip bunun yerine mesnetsiz, yalan yanlış bilgileri derleyip haber yapması düşündürücü bir durumdur. Futbol endüstrisinin önemli aktörlerinden olan şirketimiz hakkında yapılan bu haber, gerçek dışı bilgilerin özensiz bir şekilde ve hatta maksatlı olarak bir araya getirilmesinden ibarettir. Şirketimizin hisse değerini etkilemek amacıyla yalan, yanlış ve yanıltıcı bilgi veren, söylenti çıkaran, haber veren, yorum yapan veya rapor hazırlayan ya da bunları yayanlar hakkında Sermaye Piyasası Kanunu'nun yüz yedinci maddesi uyarınca Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunulacaktır. Kamuoyunun bilgisini arz ederiz.
Evet, kamuoyuyla ilgili kamuoyunu bilgilendirme amaçlı bunu da ekranlara getirdik kulübümüzden yapılan açıklamayı. Şimdi gazetelere bakalım. Acaba bugün spor gazetelerinde ve gazetelerin spor sayfalarında Galatasaray'a dair neler var? Hep birlikte sizlerle okuyacağız. Öncelikle Fanatik gazetesiyle başlayacağız ve Igor Tudor'la ilgili bir haber var. Tudor kimseye acımadı. Milli futbolculardan yoksun olarak yeni sezon hazırlıklarına başlayan Galatasaray'da teknik direktör Tudor şimdiden idmanlarda takımın pestilini çıkarıyor. Hırvat Hoca ligin en tempolu takımını ortaya çıkarmayı hedefliyor diyor gazete. Galatasaray'da idmanlar kıran kırana, sarı kırmızılı takımın dünkü çalışması da yoğun tempoda geçti. Milli futbolcuların yokluğunda gönderilmesi düşünülen isimler ve genç oyuncu takviyesiyle yeni sezona hazırlanan Galatasaray'da teknik direktör Igor Tudor adeta komando eğitimi yaptırıyor. Takımın pestilini çıkaran Hırvat Hoca günde çift idmanla tüm isimleri fit hale getirmeye çalışıyor diyor.
Yönetime sunduğu transfer listesinde de Tudor'un fiziksel güç ve tempo kabiliyetine büyük önem verdiği belirtiliyor. Çok koşan, sürekli pres yapan ve atağa hızlı kalkan bir takımla mücadele etmek isteyen Hırvat Hoca bu planın ilk parçasını mevcut isimlerin fiziksel seviyesini üste çıkarmak için inanıyor, bununla başlatacağına inanıyor. Hakan Balta tecrübesiyle savunmanın en iyi ismi olarak göze çarpıyor. Sinan, Sinan Gümüş de ilk on bire göz çırpıyor, kırpıyor. Tolga Ciğerci'nin şu an takımdaki en iyi fiziksel seviyeye sahip olduğu da belirtiliyor. Madde madde verilmiş. Tudor'un hayalindeki takımı oluşturup oluşturamayacağı camiada da büyük merak konusu diyor Fanatik gazetesi sevgili seyirciler. Akşam gazetesiyle devam edeceğiz. Akşam gazetesi de bir transfer haberini taşımış. Maicon biliyorsunuz sevgili seyirciler, çokça konuşulan bir isim, gelip gelmeyeceği tartışılan bir isim. Ama e, futbol istatistik sitesi Transfermarkt sevgili seyirciler, tecrübeli stoper Maicon'un Galatasaray'a gittiğini ilan etti. iki bin on birde Muslera formasını giymeden çok önce de onu resmen açıklamıştı diyor gazete sevgili seyirciler. Dün de e, sosyal medyada bir fotoğraf paylaşıldı biliyorsunuz. Uçaktaki fotoğrafı, o da Türkiye'ye geliyor olarak algılandı ama kulüpten yapılan resmi bir açıklama yok. Bizler olduğu takdirde tabii ki ilk ağızdan duyacaksınız. Cimbom'da hareketli günler yaşanırken anlaşmaya varılan oyuncuların kısa süre içinde açıklanması bekleniyor. Bunlardan biri de Sao Paulo'lu savunmacı Maicon artık İstanbul'a gelmek için gün sayıyor diyor sevgili seyirciler. Gomis'le ilgili bir haber var. üç yıl için senelik üç nokta dört milyon euro maaş alacak tecrübeli forvet on nokta iki milyon euro kazanacak diyor kulübü. Swansea'de üç milyon euro bonservis bedeli ödenecek. Bununla ilgili bir haber var sevgili seyirciler. Aslan yine sermaye artışı yaptı diyor Akşam Gazetesi'nin bir diğer haberi. Cumhuriyet'le devam edelim. Cumhuriyet Gazetesi de yine Maicon'la ilgili bir haber var. Adım adım Maicon sevgili seyirciler. Teknik direktör Tudor'un sağ bek transferi konusunda listenin ilk sırasında tuttuğu Ajax'ın yirmi bir yaşındaki oyuncusu Tete için Galatasaray'ın teklifi ortaya çıktı. Sarı Kırmızılıların Hollandalı futbolcuya dört yıllık kontratla sezon başına bir buçuk milyon euro artı puan başı prim vermeyi önerdiği belirtiliyor. Tete'yi bonservisiyle almayı planlayan Galatasaray'ın da Ajax'a iki buçuk milyon euroluk teklif yaptığı öğrenildi diyor. Tudor'un takıma kolay adapte olacak genç ve güçlü bir oyuncu sözleriyle tanımladığı Tete'nin transferinde ısrarcı olduğu belirtiliyor diyor sevgili seyirciler Cumhuriyet Gazetesi'nin de haberi. Galatasaray'ın transferdeki en önemli bölgelerinden biri olan stoperde İbre Maicon'a döndü diyor. Bakalım nasıl bir gelişme olacak yirmi sekiz yaşındaki stoperle ilgili olarak. Bir de bu bölümde Açık Mert Korkusuz gazetesine bakalım. Açık Mert Korkusuz gazetesi de bir Photoshop'la Maicon'a Galatasaray forması giydirmiş. İlk uçakta Maicon var diyor. Sao Paulo ile yedi milyon euro artı bonuslar karşılığında anlaşmaya varan Galatasaray yönetimi yirmi sekiz yaşındaki başarılı stoperi bitirdi diyor. İşte dün o uçaktaki fotoğraf üzerine de uçağa binen diyor yıldız futbolcu İstanbul'a iniyor diye de yazmış ama dediğimiz gibi biz size en net bilgiyi vereceğiz. Sezonun ilk transferini gerçekleştiren Sarı Kırmızılar Brezilyalı oyuncuyu Türkiye'ye getiriyor diyor. Üst tarafta da Gomis'ten rötar diyor. üç yıl önce Gomis'le anlaşılmıştı diye bir açıklama var ancak o zaman başka bir isim istenmişti diye de haberde yer verilmiş. İlle de Tete, Galatasaray'ın sağ bek transferi için Kenny Tete için üç milyon euroyu gözden çıkardığı da ortaya çıktı. Az önceki gazetede bir buçuk milyon euro demiştik ama e, burada da üç milyon eurodan bahsediliyor. Tabii paralar havada uçuşuyor. Havada fotoğraf paylaştı diyor Maicon. Galatasaray'ın yeni transferi Maicon İstanbul'a hareket eden uçaktan. Tabii bu bir iddia. Nereden hareket ettiğini bilmiyoruz. E, fotoğraf paylaştı ve sarı kırmızılı takıma katılmak için de gün sayan yıldız oyuncu e, Brezilya ile Türkiye arasındaki uzun mesafe nedeniyle dün uçağa bindi ancak bugün İstanbul'da olabilecek diyor. Bakalım göreceğiz. Çiğli'de sorun yok. Galatasaray yönetiminin daha önce her konuda anlaşmaya vardığı Çiğli konusunda hiçbir pürüz bulunmuyor diyor. Gomis ve Belhanda transferlerin uzaması nedeniyle Fransız sol beki bir türlü açıklayamayan yönetim ilerleyen günlerde açıklamada bulunacak ve daha sonra da resmi imzalar atılacak diyor. Gazetelere devam edeceğiz sevgili seyirciler ama şimdi dedik ya Galatasaray sezonu açtı, çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Hatta günde bazen bazı günler çift çalışmayla devam ediliyor antrenmanlar. E, dün de dün akşam da bir çalışma gerçekleştirdi. Dün akşamdaki izlenimleri bir izleyelim. Galatasaray iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonu hazırlıklarına Florya Metin Oktay tesislerinde gerçekleştirdiği antrenmanla devam etti. Teknik direktörümüz Igor Tudor yönetimindeki antrenman ısınma hareketleriyle başladı. Daha sonra dar alanda pas çalışması yapan takımımız ardından koşuyla çalışmalarına devam etti.
Antrenmanın bir sonraki bölümünde ona on topa sahip olma çalışması üzerinde durulurken devam eden bölümde koşu yapıldı. Antrenmanın ana kısmındaysa dar alanda on bire on bir maç gerçekleştirildi. Galatasaray yeni sezon çalışmalarını bugün yapacağı antrenmanla sürdürecek. Evet, Galatasaray bugün de çalışmalarını sürdürecek sevgili seyirciler. Ardından cumartesi günü de bir çalışma olacak ve pazar günü bir, bir günlük bir bayram izni ardından pazartesi yeniden çalışmalar başlayacak ki milli takımdan dönecek oyuncuların da katılımıyla artık e, tam kadro çalışmalar sürdürülmüş olacak. Sonrasında da e, haftanın sonuna doğru da yeni haftanın sonuna doğru da Slovakya kampı başlayacak. Habertürk gazetesiyle devam edelim sevgili seyirciler. Selçuk'un yanına Vancouver diyor. Bakalım. Futbol direktörü Cenk Ergün bonservisi Roma'da bulunan ve geçen sezon Marsilya'da kiralık oynayan Vancouver'ın transferi için harekete geçti. Bir yıl daha sözleşmesi bulunan yirmi dokuz yaşındaki Fransız yıldız için Roma'ya ilk teklif verildi diyor. Geçen sezon Marsilya'da ligde çıktığı otuz maçın yirmi dokuzunda on birde yer aldı ve bir asist yaptı diyor futbolcu için. Stopere Maicon, Kanada Belhanda, forvete de Gomis takviyesi için gün sayan Galatasaray şimdi rotayı orta sahaya, orta alana çevirdi. Tudor'un kadroda düşünmediği De Jong'un kendisine kulüp bulmasını isteyen Sarı Kırmızılar Hollanda Yıldız'ın yerine Fransız ön libero William Vainqueur'ı transfer etmek için kolları sıvadı diyor. Nantes'ta yetişen Vainqueur bin dokuz yüz on birde, iki bin on birde pardon sevgili seyirciler, bir nokta yedi milyon euro karşılığında Standard Liège'e transfer oldu. Belçika kulübünde yıldızını parlatan Fransız orta saha bir Temmuz iki bin on dörtte altı milyon euro karşılığında Dinamo Moskova'ya geçti. Rusya'ya uyum sağlayamayınca bir yıl sonra soluğu Roma'da aldı diyor. Sevilla Başkanı Belhanda'yı yalanladı diyor. Galatasaray transferi an meselesi olan Belhanda hakkında İspanyol basınında çıkan Sevilla iddialarını Endülüs ekibinin başkanı yalanladı diyor. Hazırlıklar sürüyor ve Coşkun Özarı unutulmadı. Galatasaray vefatının altıncı yılında eski futbolcusu ve teknik direktörü Coşkun Özarı'yı unutmadı diyor. yirmi iki Haziran iki bin on birde aramızdan ayrılmıştı, kendisini rahmet ve saygıyla anıyoruz. Devam edelim gazetelere. Sözcü gazetesine bakalım. Sözcü gazetesi de Gomis'le ilgili haberi vermiş sayfalarına. Maicon'da mutlu sona ulaşan Galatasaray onun için de geri sayıma başladı diyor. Gel artık Gomis. Cimbom Fransız golcünün kendisine gönderilen sözleşme imzalaması bekleniyor. Başarı bonuslarıyla birlikte ilgili küçük pürüzler aşıldıktan sonra da yıldız futbolcu İstanbul'a uçacak diyor.
Gomis Marsilya'da kiralık oynadığı geçen sezon otuz dört resmi maçta yirmi bir gol attı diye de bir notu paylaşmış. İlk uçak Sambacı'ya, Aslan'a uçuyor. Galatasaray'ın her konuda anlaştığı Maicon İstanbul'a geliyor. İmzaların hatta bugün atılacağı da söyleniyor gazetede sevgili seyirciler. Tabii göreceğiz. Resmi açıklamayı bekleyin diyoruz. Igor Tudor Serdar Aziz'le bir görüşme gerçekleştirdi. Sakatlığını üzerinden atan öğrencisinden yapılacak stoper transferinden etkilenmemesini ve çalışmalarına tam gücüyle devam etmesini istedi diyor. Maicon'da olursa o bölgeyi, yani stoper bölgesini Serdar Aziz Maicon ikilisiyle düşündüğünü de belirtti diyor gazete sevgili seyirciler. Coşkun Özarı ile ilgili haberi de sayfalarına taşımış. Ee, gerçek kral Burak diyor. Çin ekibi Beijing Guoan'da forma giyen Burak Yılmaz Çin'de reklam yıldızı olmuş ve Burak kral lakabının hakkını verircesine Çin'de bir e, fast food zincirinin reklamında oynamış ve afişleri de süslemiş. Milliyet gazetesine bakalım. Milliyet gazetesi de yine transferlerle ilgili haberleri sayfalarına taşımış. Rötarların neden, nedenleri demiş Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in uçaklar kısa süre içerisinde İstanbul'a inecek açıklamasının ardından taraftar heyecan içinde beklerken rötarların nedeni ödeme planlarındaki ufak pürüzlerin giderilmesi nedeniyle olduğunu söylüyor. İmzalar atılınca da Londra üzerinden İstanbul'a gelecek diyor. Maicon'da da artık iş imzaya kaldı. Igor Tudor takımda görmeyi çok istediği Mario Pasalic'in transferi için eski takım arkadaşından yardım istedi. Kim? Conte'den yardım istedi sevgili seyirciler. Conte'nin aracılık yapmasıyla satmayı planladığı Pasalic'te önceliği sarı kırmızılı kulübe verdiğini söylüyor sevgili seyirciler. Belhanda'ya Valencia talip. Sevilla, az önce haberleri vermiştik. Sevilla'nın böyle bir talebinin olmadığını yazmıştı gazete ama burada da Valencia'nın e, talip olduğu yazıyor. Göreceğiz. Çili zora girdi diyor sol bek transferi için. Fransız futbolcu Çili'nin işi zora girdi diyor Milliyet gazetesi de sevgili seyirciler. Böyle bir haber de yer almakta. Galatasaray'da mesaiye, çalışmalara devam ediyor. Az önce haberini ekranlara getirdik. Wesley Sneijder'ın da e, sevgili seyirciler Ibiza adasında bir süredir hazırlıklarını sürdürdüğü e, restoranı diyelim açıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Kendisi de e, iş adamlığına da atılmış oldu böylelikle. Vatan Gazetesi'ne bakalım. Vatan Gazetesi de Maicon bitti haberini başlığına atmış. Stoper konusunda yoğun mesai harcayan Galatasaray ilk bombayı patlatmaya çok yakın Maicon diyor.
Ve Acerbi bekleniyor. Sarı Kırmızılı kulüp Sao Paulo'yu sekiz milyon euro bonservis için ikna ederken Maicon'la da iki nokta altı milyon euroya anlaştı diyor. Yönetim Acerbi konusundaysa Sassuolo ile yapılan görüşmelerde fazla acele etmeme kararı aldı diye de eklemiş. Yani birçok isimde artık sadece iş imzaya kaldı diyor sevgili seyirciler. Orada küçük bir haber var. Galatasaray'ın eski futbolcusu Milan Baroş, Banik Ostrava'ya transfer oldu. otuz beş yaşındaki oyuncu Slovan Liberec'ten ayrılarak futbola başladı. Banik Ostrava'ya transfer oldu diyor. Kendisine de başarılar diliyoruz Milan Baroş'un. Ve Star gazetesine bakalım. Gazeteleri de böylelikle noktalamış olalım. Marsilya'da ayaklanma çıktı. Fransız takımının eski yıldızı Papin en önemli silahımızı kaybettik. Öyle bir golcüyü çok ararız derken mavi beyazlı taraftarlar yönetimi topa tutup Gomis'i elde tutamayan yönetimi istemiyoruz diye isyan etti diyor sevgili seyirciler. Böyle bir haberi taşımış sayfalarına. Bacca Türkiye'ye sıcak. Galatasaray'la birlikte ismi diğer takımlarla da anılan Carlos Bacca için menajeri Varela'dan açıklama geldi. Gelecek sezon Dünya Kupası yılı Bacca'da Kolombiya milli takımıyla orada olmak istiyor. Bunun için de sürekli oynayabileceği bir takımda yer almak istiyor diyor. Onun için Türkiye'ye sıcak baktığını söylemiş. Galatasaray forvet hattını aradığı ikinci ismi de buldu. Gomis'e Eküri Calleri. Cimbom geçen sezon West Ham'da kiralık oynayan Maldonado kulübünün golcüsü için görüşmelere başladı. Kulübü iki milyon euroya inerse Calleri imzaya çağrılacak diyor. Tete faturası dokuz milyon euroya çıkıyor. İlk uçak Maicon'u imzaya getiriyor diye de yazmış sevgili seyirciler. Bakalım başka. Östers'ten kardeşlik vurgusu. Galatasaray'ın Avrupa Ligi ön elemesindeki rakibi Östersunds sarı kırmızılara Türkçe seslenerek maç için bu aynen büyük ve küçük kardeş arasındaki bir kavga gibi olacak yorumunu yaptı. Kulübün sitesindeki yazıda daha kolay bir rakip umuyorduk ama Östersunds ve taraftarımız için rüya gibi bir kura oldu. Galatasaray gibi bir dünya deviyle karşılaşma şansına erişmek denildi diyor sevgili seyirciler. Böyle bir haberi de sayfalarına taşımış. Evet, gazeteleri de burada noktalayalım. Futbola bir nokta koyalım, bir virgül koyalım sevgili seyirciler ve geçelim basketbola. Galatasaray Odea Bank'tan bahsedeceğiz. Erman Kunter'le yeni sezona başlayacak takımımız, basketbol takımımız ve yeni sezon hazırlıklarının programı da belli oldu. on dört Ağustos'ta top başı yapacak takım.
Yeni sezona Erman Kunter baş antrenörlüğünde girecek Galatasaray Odeabank hazırlıklarına on dört Ağustos'ta başlayacak. Toplanma ve ilk gün idmanının ardından erkek basketbol takımımız yirmi sekiz Ağustos'ta İtalya'nın Bormio kentinde kampa girmek için hareket edecek. dokuz Eylül'e kadar İtalya'da kalacak takımımızın bu süreçte beş hazırlık maçı yapması planlanıyor.
Bormio'daki kampın ardından on üç Eylül'de Fransa'nın Angers şehrinde düzenlenecek ProStar turnuvasına katılacak Galatasaray Odeabank üç karşılaşma oynayıp yurt dışı kampına nokta koyacak. Türkiye'ye dönecek Galatasaray yirmi yirmi üç Eylül arasında Bursa'da düzenlenen Cevat Soydaş turnuvasında üç maça çıkacak. Galatasaray Odeabank sezon öncesi son hazırlıklarını ise TÜBAD turnuvasına katılarak tamamlamayı planlıyor.
Sinan yakaladı. Süre dolarken attı. İsabetli Sinan Güler.
Evet, Galatasaray Odeabank'ta yeni sezonda başarılar diliyoruz sevgili seyirciler. Şimdi su topu diyeceğiz, biliyorsunuz takımımız şampiyonluğa ulaştı. yirmi yedinci kez şampiyon oldu ve o şampiyon takımda Galatasaray Televizyonu ekranlarında Söz Şampiyonlar'da programına konuk oldu. Alican Baykın ve Merve Ergü kendileriyle güzel bir program gerçekleştirdi. Oradan analizleri, izlenimleri bir izleyelim bakalım.
And we had only two foreigner players, one goalkeeper and one in the field.
Bizim için e, uzun ve hakikaten zorlu bir maratondu. E, bu maratonda oyuncularımın göstermiş olduğu performanstan dolayı onları kutluyorum. Birçok kişi hakikaten inanmıyordu. Ama biz inandık. Hakikaten çok iyi çalıştık. Hakikaten çok emek verdik. Hani e, sporcuların, sporcularımızın verdiği emeklere hakikaten çok büyük saygı duymak lazım.
Bu sene biz çok büyük bir özveriyle çalıştık. Geçen sene bir kaza sonucu kaybettik şampiyonluğu. Ve onu geri kazanmak için gerçekten çok çalıştık. Çok ağır antrenmanlar yaptık. Herkes elinden gelenin en iyisini verdi ve bu sene tekrardan şampiyonluğu kazandık. Bunun için çok mutluyuz.
Hepimiz çok çalıştık. Ağır antrenmanlar yaptık ve inandık. Bence hak ettiğim, hak ettiğimiz şampiyonluğu kazandığımıza inanıyorum.
A takımda üçüncü senem. Üçüncü senemde ikinci şampiyonluğumu aldım. Aynı zamanda takımın en küçüğüyüm. Bu da benim için daha mutlu, daha mutlu edici.
Ee, gerçekten çok çalıştık bu şampiyonluk için. Ee, senenin başında zor antrenmanlar yaptık. Bunun ekmeğini yedik sonunda. Şampiyon olduk. Takım adına mutluyuz.
Final her zaman gibi güzel oldu. Geçen sene bir kaza olmuştu ama e, yine her zaman gibi yirmi yedinci şampiyonluğumuzu çok güzel bir şekilde yaşadık.
Adım adım şampiyonluğa yürüdük. Elimizden ne geliyorsa yaptık. Ve yirmi yedinci kez kulübümüze bu şampiyonluğu kazandırdık. Çok mutluyum yani.
Çok zor bir sezon yaşadık. Çok ağır antrenmanlar yaptık. Bu seneyi farklı kılan, e, geçen sene ufak bir kaza yaşamıştık. on bir kez üst üste olan şampiyonluğumuz bölünmüştü. Bayağı üzüntülü olmuştu bizim için. Bu bizi daha çok motive etti.
Through all year to be the champions, at the end we were lucky enough to become champions.
Güzel bir şampiyonluktu. Ee, çok mutlu olduk. Çok beni gerçekten çok mutlu eden bir şampiyonluktu. Ee, bu başarıyı sağlayacak kadar da şanslıydık çok şükür. Ee, çok teşekkür ederim herkese.
Uzun bir sezondu bizim için ama hak ettiğimiz bir şampiyonluğu aldık. Umarım bundan sonra devamı da gelecek, niceleri gelecektir. Bunda şüphem yok hiçbir zaman. Bütün takım arkadaşlarımı tek tek kutluyorum.
Tüm takım arkadaşlarım gibi bu takımın bir parçası olduğum için gurur duyuyorum.
Galatasaraylı olmak her zaman şampiyon olmaktır. Şampiyon bir kulübün parçasıyız hepimiz.
Yaş ortalamamız da çok genç. Yani yirmi iki yaş ortalamasıyla şu an bu takım e, beraber oynuyoruz. Önümüzdeki senelere e, damga vuracağız. Ben ona da eminim. Alttan gelen arkadaşlarımız da var.
Senelerdir aynı havuzda saatlerce beraber savaştığımız, mücadele ettiğimiz insanlar. Ve böyle böyle bir kadroyla, bu insanlarla beraber böyle bir başarı elde etmek bambaşka bir gurur benim için.
Benim ilk senem bu Galatasaray'da ve e, taraftarı olduğum bir kulübe e, gelerek daha ilk senemde yani bu şampiyonluğu yaşamak benim için çok büyük bir mutluluk sebebi.
Daha çok çalışarak e, şampiyonluğu elde ettik. Ben eminim bundan sonra da güzel bir seri tekrar yakalanacak.
Evet, tebrik ediyoruz kendilerini. Önümüzdeki sezonda aynı başarıları bekliyoruz. Tabii Şampiyonlar Ligi'nde de mücadele edecekler. Orada da başarılar diliyoruz su topu takımımıza. Voleybol diyeceğiz. Voleybolda bir ayrılık haberini sizlerle paylaşacağız sevgili seyirciler. Galatasaray'ın kaptanlarından, bayan voleybol takımının kaptanlarından Nadia Centoni Galatasaray bayan voleybol takımına veda etti sevgili seyirciler. Yollar ayrıldı kendisiyle. Yolu açık olsun diyelim. Kulüpten de bir açıklama var.
Geçtiğimiz üç sezondur Galatasaray formasını terleten ve son iki senedir bayan voleybol takımımızın kaptanlık görevini yürüten İtalyan pasör çaprazı Nadia Centoni'nin kulübümüzle olan sözleşmesi sona ermiştir. Sarı kırmızı formayla geçirdiği süre boyunca gösterdiği sporcu karakteri, büyük kalbi, sorumluluk bilinci, sportif performansıyla camiamızın ve taraftarımızın büyük sevgi ve saygısını toplayan Centoni daima Galatasaray ailesinin bir parçası olarak kalacaktır. Yaklaşık elli sene sonra gelen Türkiye Ligi finaliyle birlikte tarih yazdığımız büyük kaptan Nadia Centoni'ye camiamıza vermiş olduğu tüm hizmetler için teşekkürü borç biliyoruz. Nadia Centoni'ye bundan sonraki yaşamında ve kariyerinde başarılar diliyoruz. Galatasaray Spor Kulübü.
Evet, başarılar diliyoruz. Yolu açık olsun Nadia Centoni'nin. Sevgili seyirciler, Cuma gününün de Günaydın Galatasaray ailesini burada noktalıyoruz. İlerleyen saatlerde haberlerimizle, programlarınızla, programlarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Tekrar görüşünceye dek mutlu günler efendim. Hoşça kalın.